Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Türk vatandaşlarının vizesiz seyahat edebileceği yerleri değerlendirdim. Umarım keyifle izlersiniz. İyi seyirler diliyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videolara like atmayı ihmal etmeyiniz. Hadi videoya başlayalım. Videomuza ilk olarak Avrupa kıtasıyla başlıyoruz. Birinci ülke Arnavutluk. Arnavutluk bir Balkan ülkesidir. Resmi dil Arnavutçadır. Başkenti Tiran'dır. Nüfusu iki nokta sekiz milyondur. Para birimi lek'tir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. İkinci ülke Karadağ. Karadağ bir Balkan ülkesidir. Başkenti Podgorica'dır. Resmi dil Karadağca ve Sırpçadır. Para birimi Euro'dur. Yaklaşık bir milyon nüfusa sahiptir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Üçüncü ülke Bosna Hersek. Bosna Hersek bir Balkan ülkesidir. Başkenti Saraybosna'dır. Kullanılan diller Boşnakça, Sırpça ve Hırvatçadır. Yaklaşık üç buçuk milyon nüfusa sahiptir. Para birimi konvertil marktır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dördüncü ülke Kosova. Kosova bir Balkan ülkesidir. iki bin sekiz yılında Sırbistan'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Başkenti Priştine'dir. Nüfusu yaklaşık iki milyondur. Resmi dil Arnavutça ve Sırpçadır. Para birimi Euro'dur. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Beşinci ülke Kuzey Makedonya. Kuzey Makedonya bir Balkan ülkesidir. Yaklaşık iki milyon nüfusa sahiptir. Başkenti Üsküp'tür. Resmi dil Makedonca ve Arnavutçadır. Para birimi Makedon denarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Altıncı ülke Sırbistan. Sırbistan bir Balkan ülkesidir. Başkenti Belgrad'dır. Resmi dil Sırpçadır. Yaklaşık yedi milyon nüfusa sahiptir. Para birimi Sırp dinarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
Yedinci ülke Belarus, bir diğer ismiyle Beyaz Rusya'dır. Belarus, Doğu Avrupa'da bulunan bir ülkedir. Sovyetler Birliği dağılmasıyla bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etmiştir. Bir Slav ülkesi olan Belarus'un başkenti Minsk'tir. Resmi dil olarak Belarusça ve Rusça kullanılmaktadır. Para birimi Belarus rublesidir. Türk vatandaşları vizesiz olarak otuz gün boyunca seyahat edebilmektedir. Sekizinci ülke Azerbaycan'dır. Azerbaycan, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Nüfusu on milyondur. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'dür. Resmi dil Azerice'dir. Para birimi olarak manat kullanılmaktadır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilme hakkına sahiptir. Dokuzuncu ülke Gürcistan'dır. Gürcistan, Karadeniz'in doğu kıyısında Güney Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Aynı zamanda ülkemiz Türkiye'nin komşusudur. Nüfusu yaklaşık dört milyondur. Resmi dil Gürcücedir. Para birimi Lari'dir. Türk vatandaşları üç yüz altmış gün boyunca yeni çipli kimlik kartlarıyla veya pasaportla vizesiz seyahat edebilmektedir. Onuncu ülke Ukrayna'dır. Ukrayna bir Doğu Avrupa ülkesidir. Nüfusu yaklaşık kırk iki milyondur. Başkenti Kiev'dir. Ukrayna'da resmi dil Ukraynacadır. Para birimi Grivna'dır. Türk vatandaşları doksan gün boyunca yeni çipli kimlik kartıyla veya pasaportla vizesiz seyahat edebilmektedir. on birinci ülke Moldova. Moldova bir Doğu Avrupa ülkesidir. Nüfusu yaklaşık iki nokta yedi milyondur. Başkenti Kişinev'dir. Resmi dil Romence ve Moldovacadır. Para birimi Moldova leyidir. Türk vatandaşları doksan gün boyunca yeni çipli kimlik kartlarıyla veya pasaportla vizesiz seyahat edebilmektedir. on ikinci ülke Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Nüfusu yaklaşık üç yüz elli bin civarındadır. Para birimi Türk lirasıdır. Başkenti Kuzey Lefkoşa'dır. Türk vatandaşları kimlik kartlarıyla serbest dolaşıma sahip olduğu bir ülkedir.
Geçiyoruz başka bir kıtaya, Afrika. İlk ülke Botswana. Botswana, Afrika kıtasının güneyinde yer alır. Başkenti Gaborone'dir. Resmi dili İngilizcedir. Nüfusu iki milyon iki yüz elli bindir. Para birimi Pula'dır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. İkinci ülke Fas. Fas, Kuzey Afrika'da yer alır. Başkenti Rabat'tır. Para birimi Fas dirhemidir. Nüfusu otuz yedi milyon civarındadır. Resmi dili Arapça ve Berberi'dir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Üçüncü ülke Gambiya. Gambiya, Afrika kıtasının batısında yer alır. Başkenti Banjul'dur. Nüfusu iki nokta iki milyondur. Para birimi Dalasi'dir. Resmi dil İngilizcedir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dördüncü ülke Güney Afrika Cumhuriyeti. Güney Afrika Cumhuriyeti Afrika'nın güneyinde yer alır. Başkenti Cape Town'dur. Resmi dili başlıca İngilizce olmak üzere on bir dilden oluşmaktadır. Nüfusu elli dokuz milyon civarındadır. Para birimi Güney Afrika Randidisi'dir. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Beşinci ülke Mauritius. Mauritius Afrika kıtasında yer alır. Başkenti Port Louis'dir. Resmi dil İngilizce ve Fransızcadır. Nüfusu bir milyon iki yüz altmış beş bindir. Para birimi Mauritius rupisidir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Altıncı ülke Sao Tome Principe. Sao Tome Principe Afrika kıtasının batı kıyısında yer alır. Başkenti Sao Tome'dir. Resmi dil Portekizcedir. Nüfusu iki yüz on bin civarındadır. Para birimi Dobra'dır. Türk vatandaşları on beş gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Yedinci ülke Seyşel Adaları. Seyşel Adaları Afrika'da yer almaktadır. Başkenti Victoria'dır. Resmi dil İngilizce ve Fransızcadır. Nüfusu yüz bindir. Para birimi Seyşeller rupisidir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Sekizinci ülke Esvatini. Esvatini Afrika kıtasının güneyinde yer alır. Başkenti Mbabane'dir. Resmi dil İngilizce ve Svati'dir. Nüfusu bir nokta bir milyondur. Para birimi Lilangeni ve Rand'dır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
Dokuzuncu ülke Tunus. Tunus, Kuzey Afrika'da Akdeniz'e kıyısı olan bir ülkedir. Başkenti Tunus'tur. Resmi dil Arapçadır. Nüfusu yaklaşık on iki milyondur. Para birimi Tunus dinarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Geçiyoruz Güney Amerika kıtasına. İlk ülkemiz Arjantin. Arjantin Güney Amerika kıtasında yer alır. Başkenti Buenos Aires'tir. Resmi dil İspanyolcadır. Yaklaşık kırk beş milyon nüfusa sahiptir. Para birimi pesodur. Türk vatandaşları doksan güne kadar vizesiz seyahat edebilmektedir. İkinci ülke Bolivya. Bolivya bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Sucre'dir. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık on bir buçuk milyondur. Para birimi Boliviano'dur. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Üçüncü ülke Brezilya. Brezilya bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Brasilia'dır. Resmi dil Portekizcedir. Nüfusu yaklaşık iki yüz on milyondur. Para birimi realdir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dördüncü ülke Ekvador. Ekvador bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Quito'dur. Resmi dili İspanyolcadır. Nüfusu on yedi milyondur. Para birimi Amerikan dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Beşinci ülke Kolombiya. Kolombiya bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Bogota'dır. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu elli milyondur. Para birimi Kolombiya pesosudur. Türk vatandaşları doksan gün boyunca vizesiz seyahat edebilmektedir. Altıncı ülke Paraguay. Paraguay Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Asunción'dur. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık yedi nokta iki milyondur. Para birimi Paraguay Guaranisi'dir. Türk vatandaşları doksan gün boyunca vizesiz seyahat edebilmektedir. Yedinci ülke Peru. Peru bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Lima'dır. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık otuz üç milyondur. Para birimi Nueva Sol'dur. Türk vatandaşları doksan gün boyunca vizesiz seyahat edebilmektedir. Sekizinci ülke Şili. Şili bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Santiago'dur. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu on dokuz milyondur. Para birimi Şili pesosudur. Türk vatandaşları doksan gün boyunca vizesiz seyahat edebilmektedir.
Dokuzuncu ülke Uruguay. Uruguay bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Montevideo'dur. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık üç buçuk milyondur. Para birimi Uruguay pesosudur. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Onuncu ülke Venezuela. Venezuela bir Güney Amerika ülkesidir. Başkenti Caracas'tır. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık otuz iki milyondur. Para birimi Venezuela bolivarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Geçiyoruz bir diğer kıtaya. Okyanusya. Birinci ülke Fiji. Fiji, Okyanusya'da bulunan bir ada ülkesidir. Başkenti Suva'dır. Resmi dil İngilizce ve Fijice'dir. Nüfusu bir milyondur. Para birimi Fiji dolarıdır. Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. İkinci ülke Niue. Niue, Büyük Okyanus'un güneyinde yer alan bir ülkedir. Başkenti Alofi'dir. Resmi dil İngilizce ve Niue'cedir. Nüfusu bin altı yüz yirmi kişiden oluşmaktadır. Para birimi Yeni Zelanda dolarıdır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Üçüncü ülke Palau. Palau, Okyanusya'da bulunan bir ülkedir. Başkenti Melekeok'tur. Resmi dil İngilizce ve Palaucadır. Nüfusu on sekiz bin kişiden oluşmaktadır. Para birimi Amerikan dolarıdır. Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. Dördüncü ülke Tuvalu. Tuvalu, Büyük Okyanusya'da yer alan dokuz adet mercan adasından oluşan bir ülkedir. Başkenti Funafuti'dir. Resmi dil İngilizce ve Tuvalyancadır. Nüfusu on iki bin kişiden oluşmaktadır. Para birimi Tuvaluyan dolarıdır. Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. Beşinci ülke Vanuatu. Vanuatu, Güney Büyük Okyanusya'da yer alan bir ada ülkesidir. Başkenti Port Vila'dır. Resmi dil İngilizce, Fransızca ve Bismelaca'dır. Nüfusu üç yüz bin kişiden oluşmaktadır. Para birimi Vanuatu Vatu'dur. Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. Geçiyoruz bir başka kıtaya. Kuzey ve Orta Amerika. İlk ülke Antigua Barbuda. Antigua Barbuda küçük bir ada ülkesidir. Başkenti Saint John's'tur. Resmi dili İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık yüz bindir. Para birimi Doğu Karayip dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
İkinci ülke Bahamalar. Bahamalar konum olarak Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti Nassau'dur. Resmi dili İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık dört yüz bindir. Para birimi Bahama dolarıdır. Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. Üçüncü ülke Barbados. Barbados bağımsız bir ada ülkesidir. Başkenti Bridgetown'dur. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık üç yüz bindir. Para birimi Barbados dolarıdır. Türk vatandaşları yüz seksen gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dördüncü ülke Belize. Belize Orta Amerika'da yer alır. Başkenti Belmopan'dır. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu dört yüz bindir. Para birimi Belize dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Beşinci ülke Britanya Virgin Adaları. Britanya Virgin Adaları Karayipler'de yer alır. Başkenti Rotown'dur. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık otuz bindir. Para birimi Amerikan dolarıdır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Altıncı ülke Dominika. Dominika Küçük Antiller'de yer alan bir ülkedir. Başkenti Roseau'dur. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık yetmiş iki bindir. Para birimi Doğu Karayip dolarıdır. Türk vatandaşları yirmi bir gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Yedinci ülke El Salvador. El Salvador, Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti San Salvador'dur. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu altı buçuk milyondur. Para birimi Amerikan dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Sekizinci ülke Guatemala. Guatemala, Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti Guatemala'dır. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık on yedi buçuk milyondur. Para birimi Quetzal'dır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dokuzuncu ülke Honduras. Honduras, Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti Tegucigalpa'dır. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık dokuz buçuk milyondur. Para birimi Lempira'dır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Onuncu ülke Jamaika. Jamaika, Büyük Antiller'de yer alan bir Karayip ada ülkesidir. Başkenti Kingston'dır. Resmi dili İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık üç milyondur. Para birimi Jamaika dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
on birinci ülke Costa Rica. Costa Rica, Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti San Jose'dir. Resmi dili İspanyolcadır. Nüfusu beş milyondur. Para birimi kolondur. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on ikinci ülke Nikaragua. Nikaragua, Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti Managua'dır. Resmi dil İspanyolcadır. Nüfusu yaklaşık altı buçuk milyondur. Para birimi Cordoba'dır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on üçüncü ülke Saint Kitts Nevis. Karayipler'de iki adadan oluşan bir ülkedir. Başkenti Basseterre'dir. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık elli iki bindir. Para birimi Doğu Karayip dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on dördüncü ülke Panama. Panama, Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti Panama'dır. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık dört nokta iki milyondur. Para birimi Panama Balboası'dır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on beşinci ülke Saint Lucia. Karayipler'de Küçük Antillerin bir parçası konumunda olan bir ülkedir. Başkenti Castries'tir. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık yüz seksen iki bindir. Para birimi Doğu Karayip dolarıdır. Türk vatanda-, vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. on altıncı ülke Saint Vincent Grenadinler. Karayipler'de Küçük Antillerin bir parçası konumunda olan bir ülkedir. Başkenti Kingstown'dır. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık yüz on bindir. Para birimi Doğu Karayip dolarıdır. Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebilmektedir. on yedinci ülke Trinidad ve Tobago. Orta Amerika'da yer almaktadır. Başkenti Port of Spain'dir. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu yaklaşık bir nokta dört milyondur. Para birimi Trinidad Tobago dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Geçiyoruz diğer bir kıtaya, Asya. İlk ülke Brunei. Brunei, Güneydoğu Asya'da yer alır. Başkenti Bandar Seri'dir. Resmi dil Malaycadır. Nüfusu dört yüz otuz bindir. Para birimi Brunei dolarıdır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
İkinci ülke Endonezya. Endonezya, Güneydoğu Asya'da yer alır. Başkenti Jakarta'dır. Resmi dil Endonezce'dir. Nüfusu iki yüz yetmiş milyondur. Para birimi Endonezya rupisidir. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Üçüncü ülke Filipinler. Filipinler, Güneydoğu Asya'da yer alır. Başkenti Manila'dır. Resmi dil Filipince'dir. Nüfusu yüz milyondur. Para birimi Filipin pezosudur. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dördüncü ülke Malezya. Malezya, Güneydoğu Asya'da yer alır. Başkenti Kuala Lumpur'dur. Resmi dil İngilizcedir. Nüfusu otuz üç milyondur. Para birimi ringittir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Beşinci ülke Singapur. Singapur, Asya'da yer alır. Başkenti Singapur'dur. Resmi dil İngilizce, Malayca, Çince ve Tamilcedir. Nüfusu beş nokta yedi milyondur. Para birimi Singapur dolarıdır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Altıncı ülke Tayland. Tayland, Güneydoğu Asya'da yer alır. Başkenti Bangkok'tur. Resmi dil Taycadır. Nüfusu yetmiş milyondur. Para birimi Baht'tır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Yedinci ülke Macao. Macao, Asya'da Çin'e bağlı özerk bir ülkedir. Resmi dil Çince ve Portekizcedir. Nüfusu yedi yüz bindir. Para birimi Macao patakasıdır. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Sekizinci ülke Hong Kong. Hong Kong, Asya'da Çin'e bağlı özerk bir ülkedir. Resmi dil Çince ve İngilizcedir. Nüfusu yedi buçuk milyondur. Para birimi Hong Kong dolarıdır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. Dokuzuncu ülke Japonya. Japonya, Doğu Asya'da bir ada ülkesidir. Başkenti Tokyo'dur. Resmi dil Japoncadır. Nüfusu yüz yirmi altı milyondur. Para birimi Japon yenidir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
onuncu ülke Güney Kore. Güney Kore, Doğu Asya'da bir ada ülkesidir. Başkenti Seul'dur. Resmi dil Korecedir. Nüfusu elli iki milyondur. Para birimi Kore wonu'dur. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on birinci ülke Kazakistan. Kazakistan Asya kıtasında yer alır. Başkenti Nur Sultan'dır. Resmi dil Kazakça ve Rusçadır. Nüfusu on dokuz milyon civarındadır. Para birimi tengedir. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on ikinci ülke Kırgızistan. Kırgızistan Orta Asya'da yer alır. Başkenti Bişkek'tir. Resmi dil Kırgızca ve Rusçadır. Nüfusu altı buçuk milyondur. Para birimi som'dur. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on üçüncü ülke Moğolistan. Moğolistan Orta Asya'da yer alır. Başkenti Ulanbator'dur. Resmi dil Moğolcadır. Nüfusu üç nokta dört milyondur. Para birimi Tögröt'tür. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on dördüncü ülke Özbekistan. Özbekistan Orta Asya'da yer alır. Başkenti Taşkent'tir. Resmi dil Özbekçedir. Nüfusu otuz dört milyondur. Para birimi som'dur. Türk vatandaşları otuz gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on beşinci ülke Katar. Katar, Arap Yarımadası'nın doğusunda Basra Körfezi'nde yer alır. Başkenti Doha'dır. Resmi dil Arapçadır. Nüfusu iki nokta sekiz milyondur. Para birimi Katar riyalidir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on altıncı ülke Ürdün. Ürdün, Asya Orta Doğu'sunda bulunan bir Arap ülkesidir. Başkenti Amman'dır. Resmi dil Arapçadır. Nüfusu on bir milyon civarındadır. Para birimi dinardır. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir. on yedinci ülke İran. İran, Güneybatı Asya'da yer alır. Başkenti Tahran'dır. Resmi dil Farsçadır. Nüfusu seksen üç milyondur. Para birimi İran riyalidir. Türk vatandaşları doksan gün vizesiz seyahat edebilmektedir.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.